Isparta'dayız, Isparta'da olmasına da yürü yürü bir yere kadar. Tabanlarım şişti. Sen iyi misin?
Ya, idare ediyor da bayağı yorulduk ama ya.
Yorulduk. Gözüm gözüm ya. Yırttık.
Hayırdır?
Yırttık kardeş.
Hayırdır?
Yaya taban vay paydos. Yırttık diyorum sana ya. Bitti abicim. Ulaşım sorunumuzu çözdük. Kolay gelsin. Psst. Hoş bulduk. Nereye böyle?
Ot biçmeye, tarlaya, çapıya.
Çapıya? Ot biçmeye.
E, ot biçmeye. Ha, her taraf.
Orak. Oraklarla mı?
Ha, oraklarla biçeceğim.
Ayaklarım şişti ablacığım be.
Nerede?
Tabanlarım şişti. Yürü yürü bir yere kadar bu yaz sıcağının ortasında.
E, e ben bindireyim seni, yürü.
Vallahi memnun olurum ya.
Gel şöyle. Hadi bin.
Adın neydi abla?
Fatma.
Fatma Hanım.
Buyur.
Ya bu zor olmuyor mu bayan için?
Hayır, zor değil. Bizi kolay.
Beygirle.
Kolay bize, alıştık biz bunu.
Araba sürmesini biliyor musun?
E, biliyorsun işte bunu. Ya ötenkini bilemiyorum, bu atı biliyorsun.
Ha, araba deyince biz tabii şehirden geldik yani bu
<laughs> He, tabii biz o öbür arabaları bilmez, bu at arabasını biliyoruz.
hani vitesli, frenli
<laughs> Onları bilemiyoruz.
bilemiyorsun.
Ha, göndericim mi?
Zor mu at arabasını kullanmak?
Şöyle git. Hayır, zor değil, bize kolay.
Direksiyon bunlar.
Ha.
Fren ne?
<laughs> İşte bunlar hepsi.
Dur deyince ne diyorsun?
Biz de yiyorsun.
Bis.
Heh, biz dedim bak durdu.
İnanılmaz bir şey. Acaba A B S desek durur mu? Bir döndür bakalım hidrolik direksiyonu.
Hayır demez. Bu yana mı döndüre?
Hmm.
Dur.
İyi.
Gel.
Gaza nasıl basıyoruz?
İşte bastım bak.
Nasıl diyoruz?
Terbiyeleri çektim mi tamam. Heh.
Efendim size e, otomobil kullanmayı muhtemelen biliyorsunuz. Bilmeyenler de otomobilin nasıl kullanılacağını aşağı yukarı biliyorlar.
Tabii. Gel.
Fakat at arabasını kullanmanın metotları. Gaza basmak şöyle bir şey. De! Doğru mu?
Ya tabii. Daha doğru bu.
İyi. Fren, fren şu basit.
Fren işte. Ha.
Bis.
Durdu.
Duydunuz mu? Ha, at arabasının bir problemi var. Ee, tüplü arabalarda bazen bu koku olur. L P G'li araçlarda.
<laughs> Bu da bunun da var.
Yani artık tabii doğal gazla çalıştığı için be amma gaz, doğal gaz yaptı be Fatma abla. Burnumun direğini kırdı beygir be.
Kırmaz kırmaz korkma, fark etmez.
Bis. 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 Kardeşim.
Hı.
Ya bu her şey iyi hoş da şunun egzozu direkt bize bakıyor ya bu arabanın.
E, tabii ondan oluyor.
Motorun egzozu direkt bize bakıyor.
<laughs> Bakıyorsun.
O çok hoş olmuyor <laughs> Fatma abla.
E, niye edelim, hoş olmuyor gali. Böyle oluyor.
Öyle ne yapalım? Bu da doğal gazla çalışan bir nesne yani.
Tabii. Tabii.
Dih!
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.